Arkadaşlar biliyorsunuz İsmail Baki benim normal kanalım çalındı. Bu benim eski hesabım. İlk YouTube'un kurulduğu zamanlardaki 2006'da kurduğum hesabım bu. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Çok güzel gelişmeler var inşallah. En kısa zamanda YouTube kanalımı geri alacağım. Bu kanal da bizim. Ama 2011'de İsmail Baki olarak değiştirmek istediğimde bu kanalın ismi değişmemişti. O zaman kanalın ismi değişmiyordu. Ben de o yüzden 2011'de o büyük olan işte ve büyüttüğümüz o kanalı açtım İsmail Baki olarak. Şunu söylemek istiyorum. Merak etmeyin. Elimizden geldiği kadar her şeyi yaptık. YouTube'a da ulaştık. Onlar da evet kanalınız çalındı. Onu fark ettik. En kısa zamanda bununla ilgileniyoruz. Geri vereceğiz kanalınızı diye bir açıklama yaptı YouTube. O sebeple o kanaldan, yani benim o büyük kanaldan abonelikten çıkmayın. Çıkmayın. Çünkü tekrar geri alıp faaliyetlerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Çok üzücü bir durum. O kadar emek verip ve 373 bine kadar gelmişti o kanal. O kadar emek verip bu şekilde elden gitmesi çok üzücü bir durum. Düşünsenize yani bir eşyanı çalıyorlar. Bir yeni aldığın bir arabayı veya işte uzun zamandır elinde işte babadan kalmış bir araba mesela düşün. Veya herhangi bir şey. Manevi değeri de var yani, o kadar emek verilmiş bir yer orası. Çalındığını düşünün. Bu hırsızlıktır çünkü. Buna da inşallah YouTube bir an önce önlem alır. Çok çünkü oluyor bu olaylar. Birçok arkadaşımın da öyle çalındı. Eşek kanalı da biliyorsunuz bizim arkadaşların kanalı. O da Eşek kanalı da inşallah geri gelecek arkadaşlar. Onu da çaldılar çünkü benimkiyle aynı anda. Merak etmeyin. Yani merak etmeyin. Instagram'dan da ben gerekli duyuruları devamlı yapacağım. Ne zaman geri geldiğini orada anlayacaksınız zaten. Bir de yeni kanal eğer açacağım, eğer öyle bir aksilik olursa. Zannetmiyorum da geri alacağız kanalı da, yeni kanal açarız artık en son çare. Şimdiden teşekkür ediyorum ilginize.
Yorumlarınızı görüyorum. O çalınan kanalda bazı paylaşımlar yapıyorlar. Onun altındaki yorumlarınızı da okuyorum hepsini. Topluluk mesajı duruyor hala. Girip bakabilirsiniz. Topluluk mesajları da duruyor. Ben orada da yorum yaptım. Kanaldan çıkmayın, geri alacağız diye. İlginize teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.